Elif Sinem neredesin? Elif, banyo zamanı. Aa, Elif nerede ya? Odasında da yok. Işığı da kapalı. Banyo yapmaktan mı kaçıyor yoksa bu kız? Bakayım. Ha, odasını da dağıtmış. Nereye gitti bu şaşkın kız? Kıyafetlerini de çıkarmış. Acaba bana söylemeden banyoya mı girdi? Harika, bakalım nerede? O kesin jacuzziye girdi şaşkın kız. Orayı çok seviyor köpükle kaplamayı. Elif neredesin? Elif? Ha, burada köpük var. Elif Sinem bir de köpüğün içinde film seyrediyor. Bakar mısınız? Elif ne yaptın sen? Aa, Elif ben söylemeden sen banyoya mı girdin? Harikasın vallahi. Her yeri yine köpük yapmış şaşkın. Elif Sinem bak ya, bir de eliyle köpük yapıyor. Film mi seyrediyorsun bir de burada sen? Bak ya bak, bu böyle olmayacak. Ben dadıyı çağıracağım. Ben seni bu köpüğün içinde yıkayamam. Çok yorgunum Elif. Dadı yıkayacak seni. Razı mısın?
Değilim.
Gelsin mi dadı?
Hayır.
Ya ne demek hayır Elif Sinem, ama ben gerçekten seni yıkayamam. Bak her yerinde köpük, saçların da yapılacak. Bak ya köpüğün içine girdi. Sen bugün yaramazlık peşindesin, her yerde batırıyorsun. Kesinlikle dadıyı çağıracağım. Eyvah girdi içine. Elif iyi misin? Köpük adam oldu. Elif aç gözlerini. Elif iyi misin anneciğim? Şuna bak, köpükle kapladı her yerini. Bir sürü köpük, çok çok köpük yapmışsın Elif. Eyvah Elif Sinem köpüğün içine daldı. Bayılacaksın yine, bak doktoru çağırırım ha. Tamam anneciğim, ben en iyisi dadıyı çağıracağım. Bu böyle olmayacak. Saat de gece oldu ama neyse dadıyı çağıralım bakalım hadi.
10 minutes later.
Elif Sinem çağırdım dadıyı anneciğim, geliyor. Bak ya bak, yaramazlık peşinde yine. Elif dikkat et anneciğim, dadı geliyor. Seninle dadı ilgilenecek. Ay ben biraz dinleneyim gideyim de. Ne oldu Zehra Hanım? Elif Sinem için beni çağırmışsınız. Bu saatte ne oldu ya? Önemli bir şey mi var? Ödevleri mi yapılacak? Ne yapılacak? Evi mi dağıttı? Odasını mı dağıttı? Yok yok, Elif Sinem banyo yapacak ama çok büyük sorun çıkardı. Tüm küveti köpükle doldurdu. Bu sefer sen ilgilenir misin lütfen? Ben çok yorgunum bugün. Çok işim vardı. Gel seni Elif Sinem'in yanına götüreyim. Gel gel. Dadı dadı bir görsen her yer köpük biliyor musun? Bak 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 burada görüyor musun? Aa Elif sen ne yaptın kızım ya? Bu ne hal böyle? Ah yaramaz kıza. Neyse geliyorum yanına, seni güzelce yıkayacağım şimdi. Nasıl yıkayacağım ben bu kızı şimdi köpüğün içinde? Ay bulaşık gibi falan mı yıkayacağım? Ya dur dadı dur, öyle değil. Öyle değil ya, öyle değil dadı. Ne yapacaksın biliyor musun? Seninle bir plan yapacağız. Önce bana doğru bir gel. Gel gel gel. O köpükten kurtulamazsın yoksa. Bak şimdi söylüyorum sana, iyi dinle beni, tamam mı? Şimdi jacuzzi'nin giderini Elif Sinem'den gizli açacaksın. Sonra o köpüklü su gidecek. Sonra da Elif'i bir güzel durulayacaksın. Saçlarını köpükleyeceksin, çıkaracaksın. Anlaştık mı? Anlaştık, hadi bakalım. Elif Sinem gel bakayım, seni güzelce yıkayacağım. Annen seni bana emanet etti.
Dadı bak şimdi.
Ama ne yapıyorsun?
3, 1.
Hayır. Sakın girme içine, hayır.
Aa, köpüğün içine daldı, boğuluyor bu kız annesi. Boğuluyor bu kız annesi. Annesi. Ay buradayım, dur sakin ol. Biliyorum ben Elif'in oyunu. Kafası bak hep köpük oldu. Kafanı bir güzel köpükleyeyim, hadi gel bakayım. Gel bakayım kafanı bir güzel şöyle köpükleyeyim Elif Sinem. Ay şöyle yıkayayım gel ha. Çok güzel oldu. Yeter bu kadar köpük.
Köpük atarım, çekil.
Hayır köpük falan atma şaşkın kız, dur. Bak ben ay her yerimi köpük yaptı. Bak şimdi sana ne göstereceğim. Ben bu jacuzzi'nin bir özelliğini biliyorum Elif. Bir tane düğmesi var. Orayı açtığın anda köpük ta yukarıya kadar taşıyor. Hazır mısın? Hadi açalım bakalım. İşte burasıydı galiba.
Oraya gider kapı.
İşte bu gider kapağını açtım. Şimdi köpükler gidecek ve Elif Sinem'i durulayacağım.
Kapadım.
Kapatma Elif Sinem ya, kapatma, seni bir güzel durulayacağım. Çık artık, yarın okul var. Elif Sinem, dadıyı niye üzüyorsun?
Üzeceğim.
Ya gideri açmış, bırak gitsin köpükler de seni bir güzel durulasın. Saçlarını yapacak da. Eyvah bakayım Elif, tokanla mı girdin? Saçlarını açmamış bile ya, şu yaptığına bak ya. Dadı sen bunu dinleme ya, sen bunu bir tane yıka da durula ya. Ne yapayım ya, izin vermiyor baksana. Elif yeter bu kadar köpük, bak dadıyı da yoruyorsun beni de yoruyorsun artık ama ha. Aa olmaz deyip duruyor. Ne yapsak acaba, bir plan mı yapsak, ne yapsak? Elif Sinem bak, eğer bu köpükten hemen çıkarsan dadı bir daha gelmeyecek. Gelmesini mi istiyorsun? Aa sakal oldu, şuna bak, Noel Baba gibi oldun. Dadıya da yapalım mı böyle sakal? Ho ho ho, yılbaşı da yaklaştı. Elif Sinem hadi çık, dadıyı yorma anneciğim ya.
Jingle bell, jingle bell, jingle all the way.
Bak. Bak bak şarkı söylüyor şimdi de. Çıkacak mısın Elif? Elif çık dedim. Çıkmıyor ya. Yok Zehra Hanım yok, ben bu kızla baş edemem. Hele bu köpüklerle hiç baş edemem. Bence siz çaresine bakın, ben gidiyorum. Bu saatte beni çağırdınız yardım edeyim diye ama yok, ben halledemeyeceğim galiba. Ben gidiyorum. Ya gitmesen ne olur dadı ya. Ya lütfen sen yıka çıkar şu çocuğu lütfen ya. Yok yok ben gidiyorum, hadi size kolay gelsin. Elif Sinem bak görüyor musun, dadıyı kaçırdın ya. Çık artık.
Bir, iki,
Yok girme sakın. Ben en iyisi gideri şuradan açayım. Nereden açılıyordu bu? Ha, şöyle miydi? Açacağım, yüzü de köpük olmuşken hemen açacağım. Açayım hemen, gitsin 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 gitsin. Her yerim köpük oldu, şuna bak ya. Elif bıktım senin bu köpüğünden. Çık artık. Açılmıyor da zaten, su da gitmiyor. Nasıl yaptın sen bunu? Nasıl sıkıştırdın orayı öyle? Elif açar mısın? Gitsin şu.
Açılmış ki zaten.
Gidiyor su. Harika, başardım. Elif Sinem birazdan köpüklerin içinden çıkacak. Sonra güzelce saçları yapılacak ve yine bana kaldı. Sonra pijamalarını giyecek ve yatıp uyuyacak. Yarın okul var Elif. Yarın okul var anneciğim. Sakın köpük patlatma yapma. Eyvah köpük patlatma yapıyor. Şimdi de her yer köpük oldu. Eyvah Murat. Murat koş koş.
Ne oldu?
Ya gel gel, neler oldu neler oldu gel. Dadı bile baş edemedi senin bu kızınla. Bak köpük. Ya Elif Köpük patlatma yapıyor Murat.
Ya aman boş ver, çok eğlenceli gözüküyor.
Murat hayır sakın. Sen de mi onu dinleyeceksin ya? Bak ya babalı kızı köpük patlatıyorlar.
Evet tamam, yavaş. Yavaş yap bakalım hadi.
Her yer köpük oldu. Ben gidiyorum ya. Şu halinize bakın. O zaman seni de baban yıkasın. Murat, Elif Sinem'i sen yıkar mısın ya? Daha doğrusu durular mısın?
Tamam ben yıkayayım ya.
Sadece durula ve çıksın.
Tamam hadi.
Elif Sinem şuna bak ya, her yer köpük oldu Murat. Her yer tavana kadar köpük oldu. Ben gidiyorum, pes ediyorum. Elimi yıkayacağım. Aç bakayım. Elif Sinem banyoyu yıkıyor. Elimi yıkayayım, getir bakayım.
Elif.
Tamamdır. Ben gidiyorum.
Dur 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 dur.
Hoşça kalın. Hadi size kolay gelsin. Burayı tertemiz. Hadi size kolay gelsin. Burayı tertemiz yapın, tamam mı?
Tamam.